Duydum ki eşini terk etmişsin ve onu boşayacakmışsın. Oysaki insanlar onu güzel ahlakı, iyiliği ve takvasıyla anıyorlar. Sana karşı mı geldi yoksa onda kötü bir huy mu gördün ki şimdi onu boşamak istiyorsun?
Vallahi hayır. Doğruyu söylemem gerekirse müminlerin emirinin dediği gibi iyi biridir. Lakin onu sevmiyorum.
<laughs> Yuvalar sadece sevgi üzerine mi kuruluyor? Onları koruyup kollamak gerekmez mi? Onunla evlenmen için seni zorlayan oldu mu? Zorla mı evlendirildin? Be adam, kadınlarla evlenirken onlara bir söz veriyorsunuz. Sonra hamile kalıp binbir zorluk çekiyorlar. Çocuklarınızı emzirip, yedirip içiriyor. Hastalandıklarında onlara bakıyorlar. Afiyet ve gençlikleri pahasına yapıyorlar. Ve ömürlerini bizim için harcıyorlar. Gençlikleri gittiğinde kocalarının onları terk etmeleri ne kadar adil.